Sürprizini acımadım. Kayseri, Kayseri'ye geldim. Sürprizini acımadım. Parka gidebileceğim. Okula gidebileceğim. Yürüyebileceğim. Abime kavuştum.
Üç ay gibi bir e, zaman oldu gideli ve evet evimize çok şükür döndük. Çok güzel gelişmeler oldu Melih Eymen'de. Orada üç ay tedavi sürecini tamamladı. Daha önce böyle bir iki adım atıp e, düşüyordu. Yığılması oluyordu. Kas birden bırakması oluyordu. Çok şükür şimdi daha iyi, daha adımlarını daha atabiliyor. Basamak e, bordür böyle kaldırımlara falan önce hiç çıkamıyordu bizden destek almadan. Şu an e, elini bizden tutmadan çıkabiliyor çok şükür. Güzel, gelişmeler güzel. Biz mutluyuz, sevinçliyiz. Herkesten Allah razı olsun burada bize bu sürecimizde, kampanyamızda destek veren herkesten Allah razı olsun. Şehrimizin önde gelenleri, valimiz, belediye başkanlarımız, gazeteci arkadaşlarımız, hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
İlacını aldı. İlacını almadan e, çok ciddi kas kayıpları yaşıyordu. İlacını alamasa da bu kas kayıpları daha çok artacaktı. Şu an ilacını aldı ve e, bu ilaç kas kayıplarını durdurdu. Biz de Melih Eymen'de çok güzel etkiler görmeye başladık. Elhamdülillah oğlumuz emekleyerek, sürünerek gitti. E, bindiği uçağa yürüyerek geldi. Kayserimize yürüyerek geldi. Çok şükür. E, bundan sonraki süreçte de evladımıza bol e, fizyoterapiler, e, yüzme, doktorun önerdiği ve enfeksiyon riskinden koruyarak gücüne güç katacağız inşallah. Daha güzel günler bizi bekliyor. Çok zorlu bir mücadeleden geçtik. Çok badireler atlattık. Bu mücadeleyi biz tek başına başarmadık. Bir sürü destekçimiz vardı. Gönüllü abilerimiz, ablalarımız, Kayserimizin önde gelen büyüklerimiz, valimiz, siz gazeteci kardeşlerimiz eğer sesimizi duyurmamış olsaydınız biz bu kadar kısa sürede kampanyamızı bitiremezdik. Çok kişinin emeği var ve hikayemiz güzel devam ediyor. İnşallah güzel günler, daha güzel günler bizi bekliyor. Bütün evlatlarımız inşallah ilacını alsın ve evlatlarımıza geç kalmayalım. Gerçekten zaman çok önemli. Bir gün bir gün diyorduk ya, gerçekten biz onu diğer bebeklerimizde gördük. Geç kalmayalım. İnşallah ülkemize gelir de bu çabalar hiç olmaz. Direkt evlatlarımız ilacını alır. Çok teşekkür ediyorum.
Melih Eymen geldi, ilacını aldın. Ee, çok mutluyum. Beraber parka gideceğiz, eğleneceğiz diye o da çok söylüyor. Ben de isterim onu parka götürmek. Ee, yürüdüğünü gördükçe mutlu oluyorum.
Herkese çok teşekkür ederim.